Merhabalar, ben Hikmet Nur Çınar, Sokak Diyetisyeni kanalının diyetisyeni. Bugün sizinle öğle yemeğinde tüketeceğim tabağı paylaşacağım. Bir bakacağız bu tabakta neler eksik, neler fazla. Değerlendirmek istiyorum. En çok eleştiriyi de yine kendime yapmak istiyorum. Bir eleştirelim, inceleyelim, gerçekten o kadar sağlıklı mı? Bugün İlaç Araştırma Merkezi'ndeyiz. Imkanlarımız kısıtlı oluyor yemek açısından. Çünkü burası üniversitenin biraz daha son kısımlarına doğru kalıyor ve her yere uzak aslında. Yemekhane gibi bir seçeneğimiz var ama gitmeyi biz çok tercih etmiyoruz. Onun dışında buraya yemek söyleme gibi bir seçenek var. Orada da çok sağlıklı seçimler yapmak mümkün olmuyor. O yüzden çoğunlukla kendim getirmeyi tercih ediyorum. Burada birlikte çalıştığımız arkadaşlarla genellikle öyle yapıyoruz. Arada birbirimize takılıyoruz. Diyetisyen olarak bunu mu yiyorsun falan diyorlar bana. Sağ olsunlar, o konuda hiç laflarını çekmiyorlar. Bugün biz bakalım, hep birlikte bakalım nasıl tabaklar tüketiyoruz. Bu ara öğünde ben ton balıklı salata tüketeceğim. Yanında da mayalı undan tuzlu bir kurabiyem var. Tabii siz tercihlerinizi daha farklı yapabilirsiniz. Benim salatamda mevsim sebzeleri vardı. Özellikle havuç çok sevdiğim için ve gayet de bu mevsimin sebzesi olduğu için kullandım. Domates yavaş yavaş artık zamanı geçiyor. Domatesten vazgeçmemiz gerekiyor. Domates de vardı, onu da doğradım. Siz dediğim gibi evinizde ne varsa onu kullanmanız her zaman için daha kıymetli. Biber, marul ve dereotu kullandım. Ben ama mevsimine göre yazın nane çok yakışıyor. Kışın kırmızı, mor lahana çok yakışıyor. Bebek ıspanak çok yakışabilir. Bunları siz de deneyip çeşitlendirebilirsiniz. Ben salatada kullanmak için ton balığı tercih ettim ama siz eğer imkanınız varsa taze balık tercih etmeniz daha doğru olur. Çünkü mevsimine uygun ve deniz balıkları insan vücudunda kullanılması için daha uygun yağ asidi bileşimine sahiptir. Bir balığın soğuk yemesi gerekiyor bence. Çünkü şu anda soğuk bir mevsime giriyoruz ve denizlerin soğuması karalardan sonra gerçekleştiğinden dolayı yavaş yavaş soğuyor denizlerde. Bu yüzden deniz suyu soğudukça balığın yağ asidinde değişiklikler meydana geliyor. Bu değişiklikler de insan sağlığı için daha faydalı. O yüzden tam mevsimindeyiz. Tam havalar soğurken mevsim balıklarını tercih edelim derim ben. Ben dediğim gibi sabah yapma imkanım olmadığından dolayı ton balığı tercih ettim. Ton balığında da her markada var mı bilmiyorum ama en azından bu ürün için ton balığının üzerinde bir kod var. Bu kodu internet sitesine girdiğiniz zaman hangi denizden tutulduğundan tutun da hangi gemiyle tutulduğuna kadar birçok bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Balığın cinsini de söylüyor. Bu balığın cinsi en azından skipjack'ti. Onun dışında yanında şimdi bir sebze grubum var. Taze vitaminlerden zengin. Sonrasında bir protein kaynağım var. Ve sonrasında da bir karbonhidrat kaynağım olması gerekiyor. Çünkü neden? Ben gün boyu burada çalışacağım. Akşama kadar burada olacağım ve daha çok yaptığım iş zihinsel bir iş. Biz bedensel olarak hareket etmesek de vücudumuz bir enerji harcıyor. Bununla birlikte beynin de gün içerisinde Bir saf karbonhidrat ihtiyacı oluyor. Çünkü beynimiz sadece saf karbonhidrat dediğimiz glikozu enerji için kullanabiliyor. Yani benim beynimin çalışması da gerekiyor. O yüzden yanına da bir karbonhidrat ekledim. Şimdi eleştirel olarak bakacak olursak neye bakalım? Tabağımda evet mevsim sebzeleri var. Şimdi ton balığı tercih ettim. Konserve ton balığı tercih ettim. Doğrusu taze balık tercih etmekti. Burada bir puan kırabiliriz. Ayrıca balıkla ilgili şöyle bir durum var. Sağlık Bakanlığı haftada 2 kez balık tüketimini öneriyor. En az bir ama 2 kez balık tüketimini öneriyor. Dünyadaki diğer sağlık kuruluşlarına baktığımız zaman da onların önerileri de benzer şekilde. Hatta bazıları gram belirtiyor. Haftada 180 ila 300 gram arasında balık tüketilmeli. Çünkü kırmızı et ya da tavuk etiyle benzer protein içeriğine sahip ama yağ asidi olarak, mineral, vitamin olarak çok kaliteli içeriğe sahipler balıklar. O yüzden balıktan da bu faydayı almamız gerekiyor. Dediğim gibi buradan bir puan kırabiliriz bence. Çünkü taze balık kullanmak daha doğru olurdu. Ben kurabiye koyduğumu söylemiştim. Karbonhidrat kaynağı koyacaksak bunun tam tahıllı kaynaklar olması daha tercihimiz olur. Yani örneğin tam tahıllı ekmekler olabilir. Belki kurabiye tam tahılla yapılabilirdi. Tam tahıllı olması her zaman için tercihimiz. Bu dediğim gibi beyaz undan ama karbonhidrat almam gerekiyor. O yüzden buradan da puan kırabiliriz. Yani gördüğünüz gibi evet aslında sağlıklı tabak hazırlamak bu kadar kolay. Ama uğraşmazsak zor. Yani bunun için tabii ki bir zaman ayırmak gerekiyor. Şunu da değinmek istiyorum. Şimdi mesela gördüğünüz gibi salatada sebzeler büyük doğranmış. Bunun bir sebebi var. Çünkü taze meyve ve sebzelerde havayla, ısıyla ya da ışıkla temas ettiği zaman etkilerini yitirip yararlanımı düşecek bazı vitaminler var. Bunlardan biri örneğin C vitamini. Işıkla ya da havayla temas etmesi durumunda kişinin alacağı fayda düşmüş oluyor. O yüzden ben bunları büyük doğradım ki sebze meyve bütünlüğü bozulup da yüzey alanı artıp daha fazla havayla temas edecek alanı artmasın diye özellikle büyük doğradım. Şimdi bunları baktık. Siz de kendi tabaklarınızı değerlendirebilirsiniz. Daha sağlıklı nasıl yapabiliriz gibi görüş alabilirsiniz. Sokak Diyetisyeni Instagram kanalımızdan fikir alabilirsiniz ya da yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizin de var mı böyle özendiğiniz tabaklar? Dediğim gibi bu sadece video özel bir şey değil. Ben yeri geliyor evde kendim meyve suyu sıkıp getiriyorum. Yeri geliyor anneme bir şeyler yaptırıyorum, birlikte yapıyoruz falan. Şimdi bu kadar tabaktan bahsetmişken bir de Sağlık Bakanlığı ne diyor? Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği tabak modeli ne? Ona bakalım istiyorum. Bu ekranda görmüş olduğunuz fotoğraf Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı TÜBER isimli bir Türkiye Beslenme Rehberi.
Ondan alındı. Bu fotoğraf sağlıklı yemek tabağını anlatıyor aslında. Genel olarak uymamız gereken ilkelerin tamamı burada. Şimdi baktığımız zaman bunu bir tabak gibi düşünebiliriz. Bir öğünümüzdeki tabak şeklinde düşünebiliriz. Öğünümüzde dörtte birini tahıllı ürünler, dörtte birini sebzeler, geriye kalan yarım kısmı da bir kısmını süt, bir kısmını sert kabuklu yemişlerden, kuru baklagillerden tutun da et, balık, tavuk gibi çeşitli ürünler ve bir kısmını da meyveler oluşturmakta. Şimdi bu tabak bize şunu anlatıyor aslında. Öğünlerimizi çeşitlendirmeliyiz. Sadece tahıllı bir tabak değil istediğimiz. Sadece süt ürünleri içeren bir tabak, o da değil istediğimiz. Sadece et ürünleri, bunu da istemiyoruz. Biz hepsi birlikte olsun istiyoruz. Şimdi evet, hepsini bir anda bir araya getirmek zor. Ama ne kadar çoğunu aynı tabakta buluşturabilirsek o kadar kaliteli bir öğünümüz olur. Onun yanında burada bir su bardağında su ve zeytinyağı. Sağlık Bakanlığı bunları da vurgulamamızı istemiş. Genel olarak bu öneriler Türkiye Beslenme Rehberi'nden alınmış. Fakat dünyada sağlıklı beslenme modellerine baktığınız zaman genel olarak oradaki rehberler de bundan farklı şeyler söylemiyor. Bizim için tüm besin grupları değerli açıkçası. Ne sadece et değerli, ne sadece sebze değerli. Hepsi bir araya gelince değerli. Çünkü hepsinden ihtiyacımız olan vitaminler, mineraller, makro besin ögesi dediğimiz proteinler, karbonhidratlar ve yağlar, hepsine ihtiyacımız var. O yüzden bizim için bu tabak modeli çok kıymetli. Şimdi öğlen tükettiğimiz tabağa bakacak olursak, evet sebze grubumuz vardı. Evet balık da vardı. Tahıl grubu da vardı, kurabiye vardı. Fakat meyve ve süt grubu eksik. Onun dışında aslında bu sadece bir tabak değil, bu genel olarak gün içerisinde uymamız gereken bir model gibi de düşünebiliriz. Şimdi biz bu 3 bileşeni sağlamış olduk. Meyve ve süt grubu eksik kaldı. Sonrasında ara öğünde meyve ve sert kabuklu kuru yemiş tükettim. Burada da süt ürünlerini tüketmemiş olduk. Şimdi genel olarak aslında bu tabağa uyduk. Yanında suyumuz da vardı. Bu tabağa uyduk. Tabii uyulması gereken yine bir süt ürünleri grubu eksik kaldı. Bunu da yine gün içerisinde tamamlamak daha doğru olacaktır. Ama genel itibariyle bu tabağa uyduk. Uyum sağlamak nasıl olur? Yaklaşım nasıl olur? Bununla ilgili bir fikriniz oldu. İlerleyen dönemlerde daha farklı videolarla daha uyumlu nasıl olabilir? Bunlara da değineceğim. Bu videonun da sonuna geldik. Sürçülisan ettiysek affola. Bana olan sorularınızı Instagram kanalından, Instagram yoluyla iletebilirsiniz. Olabildiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Çok geciktirmemeye çalışıyorum. Onun dışında hepinize sağlıklı günler diliyorum ve hoşça kalın diyorum.